Çalhanoğlu ve Arda Güler'in aynı takımda buluşması futbol dünyasında büyük yankı uyandırmıştı. Transfer dönemi boyunca çeşitli spekülasyonlar ortaya atılmış, ancak kimse bu iki yıldızın aynı forma altında mücadele edeceğini tahmin etmemişti. Kulübün resmi sosyal medya hesaplarından yapılan duyuru taraftarları heyecanlandırmış, futbol camiasında büyük ses getirmişti. ArdaGüler, Real Madrid'de geçirdiği dönemde sınırlı süre almasına rağmen potansiyelini her fırsatta göstermişti. Ancak gelişimi için daha fazla forma şansı bulabileceği bir takıma gitmesi gerektiği yönünde baskılar artıyordu. Öte yandan HakanÇalhanoğlu Avrupa'da kendini kanıtlamış, takımının beyni haline gelmiş bir oyuncuydu. Deneyimi ve liderliğiyle sahada fark yaratıyordu. Transfer görüşmeleri gizli yürütülmüş, medya son ana kadar bu hamleden habersiz kalmıştı. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen kulüp, ArdaGüler ve Hakan Çalhanoğlu'nu aynı çatı altında buluşturarak büyük bir adım atmıştı. Bu hamle sadece taraftarları değil, aynı zamanda rakip takımları da şaşırtmıştı. İlk antrenmanda iki oyuncunun samimiyeti dikkat çekiyordu. Hakan, Arda'ya takım hakkında bilgiler veriyor, genç oyuncuya liderlik ediyordu. Arda ise Çalhanoğlu'na büyük bir saygı duyuyor, onun tecrübelerinden faydalanmak için can atıyordu. Teknik direktör de bu ikilinin oyun içerisindeki uyumunun takıma büyük katkı sağlayacağını düşünüyordu. Sezonun ilk büyük maçında sahaya çıktıklarında tribünler coşkuyla onları destekliyordu. Arda Güler'in gençliği ve enerjisi Hakan Çalhanoğlu'nun deneyimiyle birleşerek müthiş bir uyum yakalamıştı. Maç boyunca ikili birbirine mükemmel paslar veriyor, takımın hücum gücünü üst seviyeye çıkarıyordu. Dakikalar yetmiş beşini gösterdiğinde ArdaGüler ceza sahası dışından mükemmel bir pasla Çalhanoğlu'nu topla buluşturdu. Hakan da hiç bekletmeden muhteşem bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Stadyumda büyük bir coşku yaşanırken spikerler bu ikili hakkında övgü dolu sözler sarf ediyordu. Maçın ardından teknik direktör basın toplantısında transferin ne kadar doğru bir hamle olduğunu vurguladı. Arda ve Hakan mükemmel bir uyum yakaladı. İkisi de birbirinden öğreniyor ve bu takıma büyük katkı sağlayacaklar, dedi. Taraftarlar sosyal medyada bu ikilinin performansını öven paylaşımlar yaparken, futbol yorumcuları da Çalhanoğlu ve Arda Güler'in aynı takımda oynamasının futbol dünyasında dengeleri değiştirebileceğini belirtiyordu. Yeni sezonda bu ikilinin nasıl bir etki yaratacağı merak konusuydu.